Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Halkbank'ta SMS güvenlik kontrolü nasıl kaldırılır sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Hemen detay olarak aktarımı siz değerli izleyicilerimize gerçekleştirelim. SMS güvenlik kontrol listesinden çıkmak için ATM'lerden kartınız ile işlem yapabilirsiniz. Yani Halkbank ATM'lerine gidip kartınızı takıp şifrenizi girdikten sonra burada güvenlik bölümüne giriyorsunuz. Kart ayarları, güvenlik bölümünden SMS güvenlik kontrolünü bulabilir ve buradan kaldırabiliyorsunuz. 0850 222 0400 Halkbank diyaloğu arayabilir veya da en yakın Halkbank şubesine başvurabilirsiniz. Yani bu 3 yöntem var. Bu 3 yöntemden birini kullanarak SMS güvenlik kontrolünü Halkbank'ta kaldırabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.